Alya bütün balonları aldı gidiyor arkadaşlar. Hadi gidiyoruz biz, parka gidiyoruz.
Anne balon.
Ne?
Anne balon.
Ne balonu Alya'cığım?
Anne balon. Anne uçan balon gördüm.
Ay Alya'cığım gene mi uçan balon anneciğim ya? Tamam yet.
Hayır anne.
Ay baloncuyu gördü. Alya'cığım.
Anne hepsini istiyorum. Anne deniz kız, Barbie, pijama maskeli bebek Niloya.
Anneciğim hepsini nasıl alalım ya?
Ama o kadar çok balon fazla değil mi?
Ay.
Başka arkadaşlara da satmayalım.
Abisi hepsini istiyor ya. Hepsini nasıl alalım Alya'cığım ya? Abi bak abi kızıyor, hepsini veremiyormuş.
Hepsini mi alacaksın?
Veremem diyor, başka çocuklara da satacağım diyor Alya.
Sen bu kadar çok mu seviyorsun balonu?
Çok seviyor uçan balonları. Dün seni aradık biz bulamadık abisi ya. Gene uçan balon istedi Alya, biliyor musun?
Dün hava çok soğuktu, gelemedim.
Evet. Sen aldı uçan balonları. Anneciğim abiye verir misin? Onlar çok, alamayız hepsini. Anneciğim abiye ver. Onlar Alya bütün balonları aldı gidiyor arkadaşlar. Bak başka çocuklara satacakmış.
Sana
Sen bir tane al anneciğim şimdi.
Buyurun, uçan balon verelim.
Evet. Neyli istiyorsun Alya'cığım?
Buyurun ablam.
Neyli istiyorsun? Deniz kızı mı? Ama bak Niloya var, Pepe var, Maşa var. Deniz kızı istiyor bu sefer.
Maşallah.
Evet.
Hello Kitty kalp getirdim diye.
Aa, Hello Kitty bak, kalpli al.
Tamam. Hello Kitty kalpli Alya bak.
Bak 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 Alya şu.
Çok güzel Hello Kitty. İyi tamam, deniz kızı istiyormuş Alya.
Seni istiyorum.
Hepsini mi istiyorsun? Ama vermiyor abi. Bir tane.
Fazla olmaz mı?
Fazla diyor bak.
Annenin parası var mı o kadar?
Evet çok pahalı tutar anneciğim hepsi. Nasıl alalım? Hadi hadi o zaman deniz kızı istiyormuş. Bir tane deniz.
Bence çok olur hepsi. Hepsini ne yapacaksın? Bir tane vereyim, iki tane vereyim.
Evet bir tane alalım biz şimdi abisi.
Geçen de aldılar, üç tane aldılar. Fazla aldılar. Bir tane.
Biz evet 3 tane aldık geçen günde ama hepsini kaçırıyor abisi.
Olmaz mı? Bir tane vereyim.
Evet bir tane.
Seç hadi bir tane.
Seç bakalım. Deniz kızı abisi evet.
Deniz kızı mı? Tamam, deniz kızı verelim. Arı diyor.
Wow, çok güzelmiş Alya deniz kızı. Harikaymış bu.
Bırak koluna bağlayalım.
Biz hiç deniz kızı almadık.
Bu kız çok akıllıymış ama annesi. Koluna da bağlatıyor.
Evet evet bu sefer.
Hep sözünü dinliyor mu senin böyle?
Tabii tabii dinliyor ama genelde kaçırıyor. Sonra açıyor onları.
Kaçırıyor.
Evet. <laughs> Ay çok güzel. Alya'cığım heh.
Anne hayır.
Anneciğim hepsini vermiyor abi. Tamam bak. Deniz kızını aldık yeter.